Herkese merhaba. Benim kullandığım ürünler serisinde yeni bir videoyla karşınızdayım. Marshall'ın yeni kulaklığı Monitor üç karşınızda. Kulaküstü olan bu kulaklığın bir güzel özelliği daha var. Aktif gürültü engelleme sistemine de sahip. Gerçekten çok şık. Ben kullandım, denedim ve ondan sonra bu videoyu yapıyorum. O yüzden de yorumlarımı lütfen dikkatle dinleyin. Marshall bildiğiniz gibi altmış yıllık müzik endüstrisinde çok önemli bir deneyime sahip. Eski konserlere baktığınızda, yeni konserlere baktığınızda müzisyenlerin hep etrafında, arkasında, yanında mutlaka göreceğiniz bir amfi var. altmış yıllık bu deneyimin birikimiyle birlikte son kullanıcıya da güzel ürünler yapmaya başladı ve e, ardı arkası kesilmeyen modeller var. Bundan sonra yayınlayacağım bir video daha var. Onu da mutlaka izlemenizi öneririm. Eğer kendinize böyle taşınabilir hoparlör almak istiyorsanız o videomu da mutlaka izleyin. Taşınabilir de son nokta olan gerçekten kulak içi, kulak üstü kulaklıklar çok önemli. Şimdi bu kulak üstü bir kulaklık. Bakalım kutudan neler çıkıyor? Kutudan nasıl çıkıyor? Aslında birazcık da ona bakalım. Çok şık bir kutuyla geliyor böyle bir box. Gördüğünüz gibi kendini dışarıya atan bir kulaklık ama doku, her şey, bunun yakın planlarını göreceksiniz. Mükemmel bir bütünlük var. Marshall'ın o amfilerindeki doku önce kılıfta kendini gösteriyor. Kılıf bile çok kompakt ve sert bir kılıf. Onu da söyleyeyim. Şimdi kılıfından kulaklığı bir çıkartıp göstereyim size de. Şöyle nefis bir kadife e, yüzeyin içerisinde gömülü bir şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel katlanmış vaziyette bir pozisyonu var. Yani küçücük oluyor. Böyle açabiliyorsunuz. Gayet esnek, sağlam bir kulaklık. Bir tane bir ucu Type-C, bir ucu üç buçuk milimetre olan jacklardan var. Bu bence çok güzel bir e, kablo. Başka yerlerde de kullanılabilir. Ben bunu çantamın içinden ayırmam. Onun dışında kutudan çıkan kitapçıklar, broşürler, garanti belgesi. Bir de kutuda hazır e, önümdeyken göstereyim. Yakınını da göstereceğim. Burada AZTEK garantisi var. Aztek'in getirdiği bu ürünleri gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu sticker'ın gerçekten üzerinde olup olmadığını şiddetle kontrol edin ve görmek istediğinizi söyleyin. Eğer AZTEK getirmiyorsa da o ürün Türkiye'ye yasal yollarla girmemiştir. Haberiniz olsun. Sonra başınız dişiniz ağrır. Nettim ben demeyin diyelim.
Kutuyu bir kenara koyalım. Star'ı yanımıza alalım. Şimdi kulaklığın tasarımıyla başlamak istiyorum öncelikle. Tasarımı gerçekten çok şık. Ee, şurada gördüğünüz gibi Marshall logosunu görebilirsiniz. Amfilerin üstündeki şekliyle görünüyor burada logo. O bile benim hoşuma gidiyor açıkçası. Uzun süre taktım ben bu kulaklığı. Kulaküstü kulaklıkların belli sıkıntıları var. Neden uzun süre taktığımı özellikle altını çizdim. Çünkü kulaküstü kulaklıkları taktığınız zaman uzun süre kullanımlarda kafanızı sıkması, kulaklarınıza baskı yapması, kulak kepçenizi ağrıtması gibi sorunlar yaşıyorsunuz. Marshall'ın yeni kulaklığı Monitor üç kulaklığında bu sorun yaşanmıyor. Baştan söyleyeyim. İnanılmaz yumuşak bir yüzeyi var bu kulaklığın. Size tabii ki bu yumuşaklığı hissettiremem ama kamera görüntüsüyle birazcık belki o hissi vermeye çalışabilirim. Kulaklık başımı hiç ağrıtmadı. Hafif bir kulaklık bu arada. Gerçekten yastıkları çok güzel, çok yumuşak ve katlanabilir yapısından dolayı da şöyle küçülebiliyor. Yani bu kadarcık katlayıp hatta şu şekilde çevirirseniz minimum boyuta getirebiliyorsunuz. Yani çok basit bir şekilde avucunuzun içine sığacak kadar bir boyuta indirgiyorsunuz. Bu çantasını kullanırsınız, kullanmazsınız. Yanınızda taşımanız için de e, pratik ama çantaya koymakta fayda var. Çünkü mücevher gibi güzel bir alet. Bunu ortalarda bırakmamak lazım. Çantanızın içindeki diğer maddeler belki zarar verir. Üzülürsünüz. O yüzden de çantasıyla taşımanızı tavsiye ediyorum.
Burada da Type-C Type-C kısa bir kablosu var. Kılıf bir mücevher kutusu gibi.
Tasarımına baktığımızda kafanıza gayet uyumlu hale getirebiliyorsunuz. Benim kafa biraz büyük, burunları açarak biraz kullanıyorum bu şekilde. Ee, ve burun arasında da çok ince bir detay ama bu spiral bir şekilde kablonun gidiyor olması hoşuma gitti. Kulaklığın üzerinde üç tane düğme var. Bir tanesi çok belli ediyor kendini. Burada pırıl pırıl parlıyor altın renginde. iki tane daha düğme var ama çok güzel gizlenmiş. Kulaklığın e, menteşelerinde saklı iki tane de burada düğmesi var. Çok basit bir şekilde alanı değerlendirmişler. Gayet güzel üç düğme var. Type-C ile şarj ediyorsunuz. Şarj demişken de e, yetmiş saate kadar aktif gürültü engelleme açıkken kullanabiliyorsunuz. yetmiş saat çok ciddi bir süre. Yani buradan en uzun uçuşu yaptığınız zaman bile kesintisiz bir şekilde hiç kulaklığınızı şarj etmeden gideceğiniz yere varana kadar kulaklığınızı kullanabilirsiniz. Hiçbir şarja da ihtiyacınız yok. Ki şarj etmek isterseniz de bir power bank ile bile Type-C ucundan bağlayarak burada şarj edebilirsiniz. Aktif gürültü engellemeyi kapattığınızda ise yüz saate çıkıyor kullanım ki bayağı ciddi rakam. Ben ne zaman şarj ettiğimi hatırlamıyorum. İlk geldi bir şarj ettim. Bir daha da şarj etmedim. Gayet güzel. Şimdi açtığımda zaten uygulamasını göstereceğim. Uygulamasında da bataryanın durumunu görüyor olacaksınız. Bluetooth'u açık konuma getirelim. Şurada gördüğünüz gibi bir ışık yanıp sönmeye başladı. Artıya basıyorum.
Monitor üçü seçiyorum. Evet, şu anda bağlandı. yüzde altmış yedide pilimin durumunu görüyorum direkt. Aktif gürültü engelleme sistemi var dedik. Bu nedir bilmeyenler için, gerçi pek çoğunuz biliyorsunuz ama yani çevresel sesleri dinliyor alet ve dinlediği o sesleri frekans olarak banlıyor ve sizi sadece müzikle ya da podcastle ne dinliyorsanız ya da izliyorsanız o sese odaklanmanızı sağlıyor. Gayet konforlu bir şey. Bunun dışında tabii ki modları var. O modları kullanarak başka işlevsel taraflarını da kullanabilirsiniz. Mesela bir yolda yürüyorsunuz, karşıdan karşıya geçmeniz gereken yerler var. Trafikle iç içesiniz. Orada şeffaf modu açabilirsiniz. Böylece hem e, müziğinizi ya da ne dinliyorsanız onu dinlemeye devam edersiniz. Hem de çevresel seslerden uzak kalmamış olursunuz. Bir korna sesi, bir siren sesi ya da bir imdat çığlığını duymanız bile mümkün olabilir. Kısacası şeffaf modu sokaklarda açarak, özellikle trafikle ilgili karışık yerlerdeyseniz açarak kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü aktif gürültü engellemeyi full seviyeye getirdiğinizde neredeyse tamamen izole oluyorsunuz. Yani hiçbir şeyden haberiniz olmuyor. Dünyadan haberi yok derler ya, o hale getiriyor sizi. Sokakta yürürken, bisiklet kullanırken falan çok tehlikeli. Aklınızda olsun. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Şimdi yastıklar çok güzel, çok yumuşak dedik ama aslında bunun bir işlevi daha var. İnanılmaz bir izolasyon sağlıyor. Yani aktif gürültü engellemeyi açmasanız bile kulaklığı kafanıza taktığınız andan itibaren dışarıdaki seslerin ne kadar azaldığını anında hissediyorsunuz ki bence bu e, güzel bir şekilde kulağınızın etrafına e, oturmasıyla alakalı. Bir de şunu da söyleyelim, e, gözlükle de kullandım. Gözlükle de kullanırken de sıkıştırma etme, rahatsız etmek gibi bir durum olmadı. Onu da hemen yer, yeri gelmişken söyleyeyim. Kulaklığı kafanıza takmadan önce sağ solu tabii ki görmek isteyeceksiniz. O bilgileri de şurada gördüğünüz gibi e, yazmışlar. Right bu taraf, left bu taraf. Yani bu şekilde kafanıza takıyorsunuz ve gerçekten dünya ile bağlantınız kesiliyor. Enteresan bir şey. Hatta ben şunu şöyle yapayım. Bakın size izolasyonu bir test edeceğiz. Sonucu ne olacak ben de bilmiyorum. Şimdi aklıma geldi. Mikrofonumu ben bunun içerisine yerleştiriyorum. Mesela bu benim kulağım diyelim. Bu testi de size kimse yapmaz gerçekten. Evet, şimdi benim sesimi duyuyorsunuz. Bakalım bunu benim kafama taktığımda o dışarıyla izolasyonu çok iyi sağlıyor dedim ya. Noise cancelling, yani aktif gürültü engelleme falan bırak, te- kulaklık açık bile değil şu anda. Bakın bunu şimdi böyle kapatıyorum. Konuşurken kapattım. Evet, şu anda kafamdaymış gibi düşünün. Mikrofonun dibinde konuşuyorum. Ses nasıl geliyor onu siz benim işte kulağınıza taktığımızda ses böyle geliyor. Çok da konuşmayayım da duyulmuyorsa <laughs> boşu boşuna. Evet, bu testi de yeri gelmişken canlı canlı da yapmış olduk. Ayarlarda bakın transparency, geçirgenlik modu var. Kapalı var. Ee, aktif gürültü engelleme açık var.
Aktif gürültü engelleme açık hale getirdiğinizde bunun da seviyesini belirleyebiliyorsunuz. Yani ne kadar güçlü olacağını. Transparency yani geçirgenliği de aynı şekilde istediğiniz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani uygulamanız olmazsa bunları ayarlamak pek mümkün değil. O yüzden de yani pratik bir şekilde yapmanız için en güzeli bu. Çok başarılı, büyük bir keyif alıyorum kullanırken. Kulaklıktaki otuz iki milimetre sürücüler güçlü baslar, net tizler ve dengeli orta frekansları üretiyor. on dinamik ses yüksekliği özelliği sayesinde her ses seviyesinde optimal bir ses dengesi elde edebiliyorsunuz. Ben sert müzikler dinliyorum mesela, orada distortion etmiyor. Yani bu patlama, çatma, dağılma olmadı seslerde. Onun dışında da çok güzel caz dinleniyor mesela. Müziği dinlerken, caz dinlerken böyle sokakta noise cancelling'i de açtığınızda dünya size bir dekor oluşuyor, böyle dekora dönüyor ve etrafı seyrederken bambaşka şeyler görüyorsunuz, detaylar görüyorsunuz. Kulaklığın ayrıca çok önemli bir özelliği daha var. Soundstage uzlamsal ses teknolojisine sahip. Bu teknoloji müziği sanki daha geniş bir alanda çalınıyormuş gibi hissetmenizi sağlıyor. Kulaklığın en renkli düğmesi olan o sarı renkli, altın renkli düğmenin aslında bir özelliği var. Çok yönlü kontrol düğmesi. Bu özelleştirilebilir bir düğme aynı zamanda. Kulaklıkta Adaptive Loudness özelliği var. Bu özelliği arabalardan aslında tanıyoruz. Mesela arabalarda gaza bastığınızda, araba gürültüsü arttığında müziği de hafifçe yükseltiyor. Sessiz sakin bir rolanti halindeyseniz, yokuş aşağı iniyorsanız, motor gürültüsü gelmiyorsa o müziği de aşağıya alıyor. Yani aslında arabadaki özelliği bu kulaklıkta da var. Girdiğiniz ortamdaki ses dışarıda çok fazlaysa sizin müziğinizi daha iyi duymanız için ya da dinlediğiniz podcast'ı daha iyi duymanız için adaptif bir şekilde o gürültüye göre sesi içeride yükseltiyor. Siz daha rahat dinliyorsunuz. Aslında siz kulaklığı kullanırken Adaptive Loudness özelliği sürekli devrede. Bu özellik sayesinde de siz en konforlu bir şekilde, en doğru şekilde müziğinizi, podcast'inizi dinlemeye devam edebiliyorsunuz. Ya da bir şey, film izliyorsunuz, dizi izliyorsunuz bilgisayarınızdan, tabletinizden, televizyonunuzdan, telefonunuzdan, nereden olursa size dışarıdaki etkenlerden en az şekilde rahatsız olmanızı sağlamak için çalışır durumda alet. Uygulaması var. Telefonunuza kurmanızı şiddetle tavsiye ederim. Monitor üçün genel değerlendirmesini yaparak da videoyu yavaş yavaş bitirelim. Evet, tasarım. Tasarımı gayet şık. Onu anlattığım gibi e, hakikaten elinize aldığınızda hissediyorsunuz. Sokakta da bakıyorlar kafanızda bununla yürüdüğünüzde. Çünkü herkesin aşina olduğu bir yazı o. Hepimiz bir konserde ya da bir televizyonda, konserlerde, bir yerlerde bu yazıyı görmüşüzdür. O yüzden sokakta da insanların bunu görmesi e, enteresan oluyor. Baka kalıyorlar. Masanıza koyduğunuzda da mesela çıkartıp herkesin e, ilgisini çekiyor. Yeni mi çıktı bu abi diyen çok oldu bana burada. Tabii onları çekemiyorum. Sürekli kayıtta gezmediğimiz için normal <laughs> hayatımızda onları size gösteremedim ama dikkat çeken bir ürün. Özellikle donanımın kaliteli olduğunu her yerinden anlayabiliyorsunuz. Dokunduğunuzda bunu size hissettiren bir ürün. Performanslı bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu otuz iki milimetrelik kulaklık diyaframlarının olduğu yastıklar inanılmaz güzel, çok yumuşak ve kafanızı hiç rahatsız etmiyor.
Ee, dediğim gibi pratik bir şekilde küçülerek toplayabiliyorsunuz. Böyle minicik oluyor. Çok şık bir kılıfı var. O yüzden de ben e, gerçekten çok beğendim. Keyifle kullanıyorum. Finalde tekrar söyleyeyim. AZTEK e, sticker'ına bakın. AZTEK garantisiyle olan bir ürün almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu ürünü AZTEK Türkiye'ye getiriyor ve AZTEK Teknoloji'nin getirdiği garantiyle birlikte siz kullanıyorsunuz. Teknolojik bir ürünle özellikle bir sorun yaşadığınızda muhatap bulmak çok zor. O yüzden AZTEK Teknoloji burada iyi bir garantör. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Eğer kulaklık almak isteyen bir arkadaşınız varsa da bu videoyu onunla lütfen paylaşın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı tekrar söylüyorum unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.